Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Merhaba.
Merhaba.
Benim adım Asel. Senin adın ne?
Benim adım Omar.
Ömer, kaç yaşındasın?
Ben altı yaşındayım. Sen kaç yaşındasın?
Ben yirmi dört yaşındayım. Ömer, nerelisin?
Ben, ben Mısırlıyım. Sen neredesin?
Ben Türkiye'liyim. Sen nerede oturuyorsun?
Ben İstanbul'da oturuyorum. Sen ne oturursun?
Sen nerede oturuyorsun? Tamam.
Sen nerede oturursun?
Ben İstanbul'da oturuyorum.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Ömer, sen hangi dili konuşuyorsun?
Ben Arapça konuşuyorum. Sen, sen de ne? Sen de ne?
<laughs> Sen hangi dili?
Sen hangi dille konuşuyorsun?
Çok güzel. Aferin sana. Ben Türkçe konuşuyorum. Nasılsın Ömer?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Güle görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi çok güzel Ömer. Aferin sana. Nur, sıra sende. Tekrar. Merhaba.
Merhaba, senin adın ne?
<laughs> Bismillah, ben soracağım sana, dur. Tamam mı? <laughs> Merhaba.
Merhaba,
Benim adım Asel. Senin adın ne?
benim adım Nur, memnun oldum.
Memnun oldum. Nur, kaç yaşındasın?
Ben on yaşındayım, sen kaç yaşındasın?
Ben yirmi dört yaşındayım Nur. Nerelisin?
Ben Suriyeliyim. Sen de nerelisin?
Sen nerelisin? Ben Türkiye'liyim. Nerede yaşıyorsun?
Ben İstanbul'da yaşıyorum.
Hmm.
Sen ne, ne? Sen nerede yaşıyorsun?
Evet, ben de İstanbul'da yaşıyorum. Nur, sen hangi dili konuşuyorsun?
Arapça
He, Arapça.
konuşuyorum.
Evet, bana sor.
Sen hangi dil konuşuyorsun?
Ben Türkçe konuşuyorum. Nasılsın Nur?
İyiyim, sen nasılsınız?
Sen nasılsın? <laughs> Tamam.
Sor, sen nasılsın? Sor.
Hayır, zor değil.
Hayır, sen nasılsın? Sor, sor.
Aa,
<laughs> Sen zor ile soru karıştırdın Nur. <laughs> Değil mi? Şimdi tekrar tekrar yapıyoruz.
evet.
Nasılsın Nur?
İyiyim. Sen nasılsın?
Heh, teşekkür ederim, ben de iyiyim. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Güle güle. Güle güle. Cevap ne? Ha, Heh, evet.
Güle güle.
Abdülhadi sıra sende. Hadi bakalım. Merhaba.
Merhaba.
Benim adım Asel. Senin adın ne?
Benim adım Abdülhadi.
Abdülhadi kaç yaşındasın?
on bir yaşındayım. Siz kaç yaşındasınız?
Ben yirmi dört yaşındayım. Nerelisin?
Unduluyum. Siz neredesiniz? Neredesiniz? Nerede?
Ben Türkiye'liyim. Nerede yaşıyorsun?
Ankara'da yaşıyorum. Siz nerede yaşıyorsunuz?
Ben İstanbul'da yaşıyorum. Hangi dili konuşuyorsun?
Arapça konuşuyorum. Siz hangi dilde konuşuyorsunuz?
Ben Türkçe konuşuyorum. Nasılsın Abdülhadi?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Güle güle. Ömer, şimdi sen bana sor, tamam mı? Sen başla. Hadi.
Tamam. Merhaba.
Merhaba.
Benim adım Omar. Senin adın ne?
Benim adım Asel.
Kaç yaşındasın?
yirmi dört yaşındayım. Sen kaç yaşındasın?
Ben altı yaşındayım.
Hı.
Ee, neredesin?
<laughs> Nereliyim? Türkiye'liyim. Sen nerelisin?
Ben ben Türkiye'liyim.
Sen Türkiye'li misin? Mısırlı mısın? Hangisi Ömer?
Ha, ben Mısırlıyım.
<laughs> Heh, tamam. Şimdi sor.
Ee,
Burada soru var. Bak Ömer, bu soruyu sor.
sen nerede yaşıyorsun?
Ben İstanbul'da yaşıyorum. Sen nerede yaşıyorsun?
Ben İstanbul'da yaşıyorum.
Hı hı. Ee, bunu sor.
Ee, Ee, sen, sen hangi dili konuşuyorsun?
Bu soru Ömer bak. Ben Türkçe konuşuyorum. Sen hangi dili konuşuyorsun?
Ben, ben Arapça konuşuyorum.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Görüşürüz.
Görüşürüz. Çok güzel Ömer. Aferin sana. Maşallah. Nur, şimdi sıra sende. Sor bakalım. Bu soruları sor bana hadi.
Merhaba.
Merhaba.
Senin adın ne?
Benim adım Asel. Senin adın ne?
Benim adım Nur. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Sen kaç yaşındasın?
Ben yirmi dört yaşındayım. Sen kaç yaşındasın?
Ben on yaşındayım.
Hı hı.
Hangi dil konuşuyorsun?
Ben Türkçe konuşuyorum. Sen hangi dili konuşuyorsun?
Ben Arapça konuşuyorum.
Hı hı. Bunu sor. Bak bu, bu soruyu sor Nur.
Em, sen nerelisin?
Ben Türkiye'liyim. Sen nerelisin?
Ben Suriyeliyim.
Hı hı. Son soru. Bunu da sor Nur. Bitiyor.
Ya
Bura burası.
na nerede oturuyorsun?
Ben İstanbul'da yaşıyorum.
Yaşıyorsun?
Sen nerede yaşıyorsun?
Ben de İstanbul yaşıyorum.
Memnun oldum. Güle güle. Tamam. Abdülhadi, hızlıca seninle de yapalım. Başla. Buradaki soruları sor Abdülhadi.
Merhaba.
Merhaba.
Sen adın ne?
Benim adım Asel. Senin adın ne?
Benim adım Abdülhadi.
Evet.
E, nerede yaşıyorsun?
İstanbul'da yaşıyorum. Sen nerede yaşıyorsun?
Ben Ankara'da yaşıyorum. Sen nerelisin?
Ben Türkiye'liyim. Sen nerelisin?
Ben Ürdünlüyüm.
Hı hı. Sen hangi dili?
Sen hangi dilde konuşuyorsun?
Ben Türkçe konuşuyorum. Sen hangi dili konuşuyorsun?
Ben e, Arapça konuşuyorum.
Tamam.
Kaç?
Teşekkür ederim.
<laughs> Ömer. Yani var ya Ömer, seni döveceğim Ömer.